Ay. Yusuf, burada otlar çok büyümüş ya. Şuraya bak. Birkaç gün gelmedik. Yağmur da oldu ya. Acayip uzamış otlar. Çiçekler, sarı çiçekler, beyaz çiçekler. Her yer yemyeşil. Devam edelim mi bizim tarlaya doğru? Hadi bakalım. Hava bayağı kapalı. Buralara fazla yağmur yağmamış Yusuf. Buğday, buğday tarlası. Başaklara bak. Köpeklerimiz gelmedi bu sefer. Kaçtık onlardan. Kaçırdık. Bizi kaçırdılar. Yetişemediler bize Yusuf. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bisiklet turuna başladık. Selam. Şurada gelincik var. Çok güzel. Devam et oğlum. Aleyküm selam Bilal. Hava bayağı bir serin. Kurumuş bile yollar bak. Yollar kurumuş bile.
Ya bu lastikler çamur sokmasın.
Çamur olmaz burada. Aleykümselam Kerem. Pancar tarlası. Ay ay ay. Money, aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Hava kapalı oldu mu bizim pek keyfimiz olmuyor. Yusuf daha başlamamışsınlar.
Sepette taşlar mı var oğlum arkadaki? Yine yeni bir akşam gezintisi.
Buradan ormana çıkalım mı?
He?
Buradan böyle çıkalım mı?
Oradan mı?
Hı hı. Çıkılıyor ya baba, ben bile biliyorum.
Burası mı çıkıyor?
Hı hı.
Burası çıkmaz ya.
Çıkıyor.
Günaydın Mesut. <laughs> Jean-Pierre Manet. Zorlu yollar. Ne oldu, gidemiyor mu?
Ne?
İlerleyemiyor musun?
İlerliyor.
Yollar biraz zor. Zorlu yollar. Şu tarafa gitmedik hiç. Gidelim bu tarafa.
Gidelim. Bir kere eski bisikletimden bir patlamış.
Bisikletlerimizi özlemişiz. Bayağıdan beri bisiklete binmedik. Havalar da malum. Aleyküm selam. Mehmet Alev. Muhammed Türkiye. Türkiye burası. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl?
Biz fırsat buldukça bisiklet turu düzenliyoruz akşamları. Traktörler yolları çiğnediği için, yerler de yaş olduğu için iz yapmış. Bisikletleri bayağı fazla bir sirkeliyor. Gördüğünüz gibi. Şurada baraka var. Şurada koruluk bir alan var. Ormanlık. Evet, hava soğuk. Mehmet. Hava soğuk. Havadan da belli zaten. Kapalı, güneş yok. Güzel bir yere geldik. Bilmiyorum, kuş seslerini duyuyor musunuz? Yusuf, bülbül o bak, gece ötüyor ya sabaha kadar. Şuradaki içeride göremiyoruz. Kızıl renkli tüyleri. Çok güzel bir kuş. Çiçeklere bakın. Aman, kaydın mı?
Evet.
Az daha düşüyorduk.
Burası şeye çıkıyor değil mi baba? Ana yol.
Evet.
Mudurnu.
Şurası ormanlık alan. Böyle aşağıya doğru gidiyor. Bunun sol tarafı, şurada ileride araçlar geçiyor. Kuzey Marmara Otoyolu.
Şöyle. Şu gösterdiğim alanlar, bir zamanlar komple ormandı. Maalesef bilinçsiz kesim nedeniyle orman falan kalmadı. Kalan da şunlar işte. Şöyle bir uzantı, kısa bir uzantı. Maalesef. Ormanlar katlediliyor. Sular gördüğünüz gibi. Şu kanalın haline bakın. Sular pis.
Bak şişeler.
Böyle olmaması lazım. Sanayi büyüdükçe, fabrikalar arttıkça maalesef çevre sorunları da artıyor. Ay. Hadi gidelim bakalım gidebildiğimiz kadar. Havada yağış yok.
Ama soğuk değil ki. Öyle.
Su öyle çok da şey değil. Ama akşam oluyor, birazdan hava sertleşir. İstanbul büyük şehir. İstanbul çok güzel ama trafiği çok kötü. Berbat. İstanbul'da olduğun zaman motosikletle en güzel ulaşım motosiklet. Otomobille, araçla çekilmez yani İstanbul trafiği. Kargalara bak, ormana dönüyor. Bak, bir tane de alakarga geçti, gördün mü? Şurada senin lastik patlamıştı.
Evet.
2 sene oldu galiba. Yusuf geçen sene miydi? 2 sene, hemen hemen 2 sene oldu. Efendim? Hı? Anlamadım. Baya yaklaşmışız ormana. Çok güzel kuş sesleri var. Ormandan geliyor sesler zaten. Kuş sesleri. Karga <laughs> nasıl bağırdı duydun mu? <laughs> Yusuf.
Yok.
Kedi gibi bağırıyor.
Nasıl bağırıyor baba? Babam gibi bağırıyor.
Karga değil mi? Allah Allah. Yusuf düşme sakın ha. Kanal var bak yan tarafta.
Ha, ben gidiyorum.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Canlı yayını sonlandırıyorum şu an. Kendinize iyi bak. İyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.